Versus Tyrande.
The moon give me strength. Fair skies.
Şimdi şu Priest'i tokatlayalım da bir keyfimiz yerine gelsin.
How fearsome.
Yani OTK deste yapmak istemiyorum. Ama zorluyorlar gerçekten. OTK deste yap, OTK deste yap diyorlar bana. Bu elde kaybedersem efsane bir deste yapacağım. Gerçekten şu an o efsane desteği düşünüyorum. Ulan sigaraya kahve dök. Kahve döküldü. <coughs>
Life endure.
Bu ne? Oğlum Hunter şey mi var sende? Hunter Turist varmış. Yani Hunter kartlarını da kullanabiliyor bu kart sayesinde. Ve bunu kullanması biraz agresif bir Priest olduğunu gösterecek.
How fearsome.
Daha önce Hunter Priest görmemiştim.
Life endure.
Acaba nasıl bir oyun tarzı var? Savunmaya mı geçmemiz lazım? İkimizin kartlarının arkası benziyor bu arada. Ne alaka değil mi bu bilgi?
Life endure.
Neyse kart oynamayacağım. Şu kartı ben de mi desteklesem? Çok güzel bir kart. Bu kart destenden bir tane minyon seçiyor ve onu bufflıyor. Bu Dark Gift dediği bir bonus yani. Desteden minyon çekme işi. Şimdi biz bunu corruptladık.
Ne bu? Bir manalık bir tane minyon spamlayacak. Board'una. Tam bir lavuk minyonu bu da. Aslında güzel bir strateji planlayabiliriz şu an bunu oynayarak.
We dragons must sleep for a time.
İki el daha beklersek elimizdeki ejderhaları düşürecek bu. Buna ne koymuşsun sen? Ben senin suratına vurmayı tercih ediyorum. Beni manipüle edemezsin lanet priest seni. Tabii şunu bufflamazsan iyi. Var mı öyle bir kartın? Konuş. Bir şey söyle.
So long as one life remains, I'll defend it. So long as one life remains, I'll defend it.
Protoss ne alaka? Aynı zamanda Protoss minyonları var. Lavuk hem Hunter destesini kullanıyor hem de Protoss minyonları çıkarıyor. Şüpheli. Gerçekten şüpheli.
With haste.
Make haste.
How fearsome.
Oyna hadi. Hızlı, hızlı oyna.
The time has come to dethrone our former master.
Bu yağmurlu kapalı havada Hearthstone oynayıp sütlü kahve içip yanında bir de sigara yaktık mı? Daha büyük bir keyif olamaz. Tabii bir de şu oyunda elimize vermeseler iyiydi.
Yani saçma sapan minyonlarını tekrar çıkarttın şimdi. Ne anlamı kaldı? Bunları çıkarttın da ne oldu? Ne bunlar şimdi? Güzel. Okay, I will join you. Bitch. Bitch. What should I do? Şuna vuralım bir kere. Lavuğun suratına vurmamız da çok bir şey ifade etmedi ya. Bunu oynasam mı oynamasam mı şüpheli. Oynamayacağım. Devam. Ya benim gibi yavaş destelerin antisi de böyle hızlı deste oynayan lavuklar oluyor. Bunlara karşı bütün oyun boyunca sadece yapmamız gereken şey savunmak oluyor. Biz de savunuyoruz. Canımız neyse ki şu an fullendi. Teşekkür ederim.
Help me so.
Shut your bitch ass. Lan ne oynadın sen benim desteden öyle 8 manalık? Ha pardon pardon, unutmuşum. Sorry. Ha, bu lavuğu öldürebilirim şu anda bununla. Hem de can çekebilirim. Güzel olur aslında. Aslında evet. Ama erken mi olur?
I need to think.
Bence erken olur can çekmek için. Bu iyi oldu.
Your wish is my suggestion.
Ben bir dilek hakkımı kullanayım abi. Oy, Brawl geldi. Let's go. Kapışın oğlum, dövüşün. Dövüşün bakalım kim kazanacak. Not too bad. Let's go.
Abi doymuyorsun yani. Sürekli bir şeyler çıkartıyorsun. Doymuyorsun. Ben öldürüyorum, sen çıkartıyorsun. Bir de lifesteal'li minyonlar. Sonunda şöyle bir tane baba bir tane minyon çıkaracak.
So long as one life remains, I'll defend it.
Şunlardan çünkü Protoss minions cost one less this game diyor ya. Azaltıyor azaltıyor. Bir tane patlatacak şimdi lavuk. Yani ben şu an... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşler değişebilir. Bir dakika. Bir dakika. Savunma yapalım ya. Kart çekelim bunu oynayıp.
Life endures.
Ya senin suratına vurmam bir şey ifade etmiyor ama vurmak istedim kardeşim. Sorgulama. Şu oyunda da klasik müzik gidiyor. Öyle bir insanız işte. Klasik müzik. Kahvemiz bir yanda. Bir yanda bir keyif sigarası. Bir de şu lavuğu tokatladık mı? Dört dörtlük bir hayat. Çekme artık. Çekme artık ya. 3 kartın kalmış. Ne çıkaracaksın şimdi? Ne ara bitirdin kartları? Daha 26 kartım var benim. Lavuk kaşla göz arasında kartlarını bitirdi. Abi neyi alkışlıyorsunuz siz de? Bana tek atamazsın diye düşünüyorum. Bana tek atabilir mi sizce?
How fearsome.
Abi şu an bana tek atabilir mi, atamaz mı?
So long as one life remains, I'll defend it. Brilliant.
Bana tek atabilir misin, atamaz mısın ya? Bak şu an beni korkuttun sen bir tık.
I need to think.
I need to think. Ha, bunu oynamak istiyorum. Belki biraz minyon elerim. Eledik de yeniden doğdu anasını satayım. Ne anlamı kaldı? Sadece bir el daha yaşayayım ya. Bir el daha yaşayayım. Bir el daha yaşarsam ben durumu toparlarım. Bana güvenin.
My face. Adamın 5 tane ayakta duran dimdik minyonları varken al işte bundan bahsediyordum. Lavuk 10'a 10 minyon çıkardı. Kaç manaya? 3 manaya. Gerçi bizde abi yok, Sharon Unleashed kartı var. Ben ortalığı karıştırsam mı sizce şu anda? Yoksa şunu mu çalsam? Tamam lan tamam, anladık anladık.
Your queen thanks you.
Anladık tamam tamam var kardeşim. Gösterip gösterip durma, tamam var var al. Al. Al var tamam al var.
So long as one life remains, I need to think.
Şimdi ben bunu çalsam lavuktan. Benim işim bayağı kurtarır ha, ben size diyeyim. Ne oldu paşam? Gösteriyordun. Lan. Oğlum lan. Lan. Lan ne oldu?
We are one.
Oğlum ne oluyor?
The time calls for action.
Lan tamam yeter. Oğlum overdraw olduk anasını satayım ya. Overdraw olduk ya.
Almost out of cards.
Neyse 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 neyse. Lavun bir kartı var. Elinde de 6 kartı var. Buradan bize tek atabilir mi? Biz şu an 40'ız. Oh shit man. Şuradan ne discoverladı? Bu minyon değildir umarım ya. Çünkü bir şey discoverlayamadı bence.
Annihilation.
Ha, sus sen de konuşma ya. Annihilation.
Annihilation.
Annihilation, annihilation.
Annihilation.
Abi. Şu an yaktığımız kart ne çok merak ediyorum. Rhino mu? Rhino olmasın abi. 20 kartta bir ihtimal. Uyanın geldik.
I have too many cards.
Tamam tamam. Zilliax. Sorun değil. Şu an Rhino gelmeli. Gelmedi. Can çeksem bir el daha yaşarım. Uuu. Gelen karta bakar mısın? Gelen karta bakar mısın? Ah man, get the fuck out of here. Hadi bir quit at. Hadi bir quit at dostum. Hadi bir quit atarsın şu anda. Bir quit atarsın. Çünkü baba geri döndü.
How fearsome.
Baba geri döndü sahneye. Hatta bir de şöyle yapalım lavuk.
Bir de şöyle yapalım.
The time calls for action.
Hadi şu an hadi öldür bizi hadi.
I am out of cards.
Hadi öldür şu an hadi. Hadi öldür. Hadi şu an hadi. Şu an öldürmelisin hadi. Hadi dostum yaptın yaptın. Yapamadın. Sana iki el veriyorum. Oh shit. 7, 14. Bundan bir tane daha var mı sende? Yok. Oo, 4 tane mi çıkarıyor? Son 16'da buradan yedim ben. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Bir dakika düşünüyorum. I'm just thinking about it. Şimdi bunu oynayıp bunu oynayıp canımı fulllediğimde ben avantajlı duruma geçiyorum, değil mi? Evet, öyle oluyorum.
I have seen creation, and I will bring destruction.
The magic of life. How fearsome.
Savunuyoruz abi. Vatan savunması. Savunuyoruz. Dostum son kartın zaten, oyna. Desteği bitirdin. Desteği bitirdin. Son kartın ne? Göster. Show me what you got.
It is finished.
Thank you. Yes. Alkışlayın. Alkışlayın. Queen'i alkışlayın.